Bundesliga'nın önemli kulüplerinden Bayern Münih'te bir devir kapanıyor. Kırmızı Beyaz'da iki bin Alman futbolcusu Thomas Müller sezon sonunda sözleşmesinin bitmesiyle takımdan ayrılacağını açıkladı. Müller kulübün internet sitesinde yer alan açıklamasında, "Bayern Münih oyuncusu olarak geçirdiğim yirmi beş yıl bu yaz sona erecek. Benzersiz deneyimler, harika karşılaşmalar ve unutulmaz zaferlerle şekillenen inanılmaz bir yolculuktu" ifadelerini kullandı. Kulüp ve taraftarlarla özel bir bağının olduğunu belirten tecrübeli futbolcu, "Gelecek haftalarda lig şampiyonluğunu Münih'e geri getirmek için elimizden gelenin en iyisini yapacağız" şeklinde konuştu. Bayern Münih altyapısına iki binde dahil olan otuz beş yaşındaki Müller, A takımdaki ilk maçına iki bin sekizde çıktı. Tüm kariyerini Bavyera ekibinde geçiren Müller, on iki Bundesliga, sekiz Almanya Süper Kupa, altı Alman Kupası, ikişer UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Süper Kupa ve FIFA Kulüpler Dünya Kupası olmak üzere otuz iki kupa zaferi yaşadı. Kulüp tarihinde en fazla resmi maça çıkan oyuncu rekorunu elinde bulunduran Müller, görev yaptığı yedi yüz kırk üç karşılaşmada iki yüz kırk yedi gol ve iki yüz yetmiş üç asistlik performans sergiledi. Thomas Müller iki bin on dört FIFA Dünya Kupası şampiyonluğu yaşadığı Almanya milli takımında ise yüz otuz bir maçta kırk beş gol kaydetti.